Merhaba değerli dostlar. RV DASHBOARD cihazımızın Dolphin Karavan'da bir karavan üzerine uygulamasını gerçekleştirdik. Gerekli ayarlarımızı gerçekleştirdik ve halihazırda karavanımızda temiz suyumuzda 225 litre ve %80 doluluk oranıyla temiz su depomuzu görmekteyiz. 115 litre kirli suyumuz ve %40 doluymuş. Ortam sıcaklıklarını görüyoruz. Dış hava sıcaklığı 6 derece, karavan içi 20 derece, ortam nemi 33, %33 nem var. Denizden yüksekliğimiz 53 metrede imiş. Akü voltajımızı görüyoruz, 13.4 volt. Burada 3 adet en sık kullandığımız röle çıkışlarını ana ekranda görüyoruz. Devamını röle ve aydınlatma ve güç kontrol sayfamızda görmekteyiz. Bu rölelere simge de atayabiliyoruz. Böylece hangi rölenin hangi fonksiyonu açıp kapattığını simge üzerinden de görebiliyor oluyoruz. Birinci rölemiz buzdolabı, ikincisi hidrafor, üçüncüsü ise bir led aydınlatmaymış. Devamında bir led aydınlatmamız daha var. Bunun dimmer özelliği var. LED'in parlaklığını ayarlayabiliyor oluyoruz. Bakın hek yanındaki ledleri atamışız. Şimdi biraz kısıyorum. Ortamda loş ışık, düşük ışık şiddeti istediğimizde bu özelliği rahatlıkla kullanabiliyor oluyoruz. Aynı zamanda logomuz var. Üzerinde bir saat gösterimi var. Şimdi logoya tıklayarak ben gece moduna da alabiliyorum. Normal şartlarda gece 10'dan sonra belli bir süre işlem yapılmadığında bu gece moduna geçiyor. Siyah zemin üzerinde tarih, saat gösterimi, hava sıcaklıkları ve akü voltajı, yani gerekli olan acil bilgileri siyah zemin üzerinde görebiliyor oluyor. Güle güle kullanması dileğiyle.